Merhaba, Ankara Yenimahalle Eğitim Araştırma Hastanesi Dermatoloji Kliniğinden uzman doktor Eylem Şahin Doğdu. Size kliniğimiz hakkında bilgiler vereceğim. Dermatoloji, çoğu insanın da bildiği üzere deri hastalıklarıyla ilgilenen bir bilim dalıdır. Sadece deri değil, saç, tırnak, diğer deri ekleriyle de ilgilidir. Aynı zamanda zührevi hastalıklar dediğimiz genital siğiller, frengi gibi bulaşıcı hastalıklar da bizim bölümümüzün ilgi alanına girmektedir. Toplum arasında bazen dermatoloji, cildiye, deri ve zührevi hastalıklar farklı bölümler gibi algılanmaktadır. Ama bu bölümlerin üçü de aslında aynı bölümdür. Biz burada bölümümüzde akne, mantar hastalıkları, egzama, alerji, sedef hastalıkları, büllü kabarcıklı hastalıklar gibi birçok deri hastalığının tanı ve teşhisi ve tedavisini yürütmekteyiz. Tanı için Wood lambası ile muayene, dermoskopi ile ben muayenesi ve diğer lezyonların incelenmesi ve deri biyopsisi uygulamaktayız. Aynı zamanda çeşitli tedavilerde hastalarımızın takiplerini yapmaktayız. Kliniğimizde bize en çok sorulan sorulardan biri de çocuklara muayene ediyor muyuz? Evet, dermatoloji bebeklikten yaşlılığa kadar 7'den 77'ye her yaş grubuna bakmaktadır. Bebeklik egzamalarından tutun, ergenlik sivilceleri, yaşlılık döküntüleri hepsi bizim alanımızdadır. Hastalar bize genelde derilerinde kızarıklık, kaşıntı, yeni çıkmış bir lezyon nedeniyle başvurur. Bu tip şikayetleriniz olduğunda lütfen dermatoloğa başvurunuz. Sağlıklı, ışıl ışıl bir cilt dileğiyle.